Bugün arkadaşlar yerdeki lava değmeden Subway Surf oynayacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar sarmaşıklara değmeden bir oyun vardı. Artık bu oyun lavlı. Sarmaşık oyunu artık lavlı bir oyun. Lavlara değmeyeceğiz artık. Önceden sarmaşıklara değmiyorduk. Artık lavlara değmeyeceğiz. Bunu yapacağız arkadaşlar. Belki arkadaşlar bunun altınlara değmeden versiyonu bile gelir. <laughs> Hemen. Bu arada arkadaşlar Bugs Bunny oldum. <laughs> Tavşanları seviyorum ya. Tavşanları seven var. Sevenler var mı? Sevenler beğensin, sevmeyenler abone olsun, sayımızı bilelim. Canım dostlarım. Eyvah, üçüncüyü alırsam püskürtür. Kaka kaka kaka. Kik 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 kik. Kaka. Allah arıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hey. Geçelim şöyle. No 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 no. Arkadaşlar şu müziği biraz açtım. İyi olur öyle. Ay ay yandım yandım. Arkadaşlar beş bin lira yeter. Daha bir şey olmaz.